Her geldiğinde hainlik yaptın. Tek seferde krallığa geçiş yapamazsın. Bu ne lan? Recep Ovidik aracı. Açıl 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 açıl. Demokrasida. Oh shit. Ama bir dur ya. Şu yola bir bağlanayım ya. Murat. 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 Yapacağın işi Murat. Yoksa krallık ünvanını kaybedeceksin. Harbiden krallık ünvanını kaybedeceksin. Tekrar yaşamamız durumunda adeta krallık ünvanını kaybediyorsun. Hainliğe geçiş yapıyorsun. Beni bir salın, beni bir salın, beni bir salın. Ne güzel ben yolumda gidiyorum. Oh shit. Lan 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 oğlum buraya niye çıkıyorsun ya? İnşallah buradan çıkabiliriz. Güzel çıkışa götürdün bizi. Dur ama bir dur. Murat, hain Murat. Artık insan değilsin. Krallık ünvanını senden alıyorum. Seni hainliğe geçiş yaptırıyorum. Number 4, yes. Come on phone, come on phone. Lan bu araç daha güçlü nasıl olabilir? Adamı tekerimin altına eziyor. Çok güzel. Ne bağırıyor oğlum? Arkadaki çığlık seslerine bak. Kıyamet mi kopuyor? Bas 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 bas. Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Kendine gel, kendine gel, kendine gel. Artı birdeyiz. Beni bir sal. Beni bir sal. Artı birdeyiz.
Selamün aleyküm.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Aleykümselam. Beni bir sal. Artı birdeyiz. Ne oluyor lan?
That's dumb luck right there. What the fuck is wrong with you, Tanya?
Agam ne oluyor? Agam bir dur. Dur kardeşim, dur kardeşim. Devam, devam, devam.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Oy, Bugatti Merro ya da Bugatti Kerro'ya benziyor bu.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Dur la bir dur la bir dur dur.
This don't make no fucking sense.
O direkt nasıl kırılmıyor? Çekilin lan, ne izliyorsunuz?
You gotta watch out.
Ay mı oynuyor lan bu?
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Hop hop hop. Dur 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 dur.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Ya aracı niye patlatıyorsun Semih? Ha tamam güzel. Hain. Burada yapılanı hainlik olarak. Al işte. Al işte. Lan oğlum. Ya Biçer. Biçer sen tam hainsin ya.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Tam hain. Yarım adamsın ya. Tam hain ve yarım adamsın. Burada yapılan insanlık değil. Burada yapılan insanlık değil abi.
Sakayama.
Şaka yapma. Şaka yapıyorum. <laughs> Böyle bir şaka mı var lan? Buna hainlik denir. İnsanlık demez. <laughs>
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Ain't nothing wrong with me, nigga.